Hamilelik birçok değişiklik ve belirtiyle dolu bir süreçtir. Anne adaylarının yüzde sekseni mide bulantısı yaşar ve bunların yarısı hem bulantı hem de kusma sorunuyla karşı karşıya kalır. Bu belirtiler genellikle hamileliğin altıncı haftasında başlar. Ancak bazı durumlarda dördüncü haftada bile görülebilir. Gaz ve şişkinlik de hamilelikte sık rastlanan durumlardır. Artan progesteron seviyeleri sindirimi yavaşlatarak gaz ve şişkinliğe yol açar. Bazen göstermeye başlamadan haftalar önce pantolon düğmelerini açmak zorunda kalabilirsiniz. Kramp, hamilelik sırasında endişe edilecek bir durum olmayabilir. Erken dönemde döllenmiş yumurtanın uterusa yerleşmesiyle ilişkili implantasyon krampları ve hafif lekelenmeler yaşanabilir. Ancak kramp eğer kanama gibi diğer semptomlarla birlikte ise ektopik gebelik veya düşük ihtimalini göz ardı etmemek için doktorunuzla iletişime geçmelisiniz. Ruh hali değişimleri de hamileliğin ilk trimesterinde sıkça karşılaşılan bir durumdur. Hormonlar, stres ve yorgunluk ruh hali değişimlerine katkıda bulunur. Eğer bu değişimler iki haftadan uzun sürerse veya yoğunlaşırsa, sağlık sağlayıcınızla görüşmek önemlidir. Her on kadından biri hafif ila orta şiddette depresyon yaşayabilir. Kate Marple, sağlık, hamilelik ve ebeveynlik içeriği konusunda uzman bir yazar ve editördür. Karmaşık tıbbi bilgileri, anlaşılması kolay ve yararlı hamilelik tavsiyelerine dönüştürme konusunda tutkulu. Bu süreçte herhangi bir endişeniz veya sorunuz varsa, doktorunuz veya ebenizle iletişime geçmekten çekinmeyin.